Evet, tekrardan Enis Bey'in yanındayız. Enis Bey, maç öncesi söylemek istedikleriniz var mı? Onları alalım sizden.
Var. Maç öncesi söylemek istediklerim var. Mete'yi iyi bir maçın ardından galibiyetle Mete maçından ayrıldık. Şimdi Tuna ile yapacağımız maçta, Panda İdman Yurdu'yla yapacağımız maçta Kirazoğlu takımı olarak elimizden geleni ortaya koyacağız. Takımı şu anda arkada ısınıyor. Gördüğünüz gibi iyi performans ortaya koyacağımızı düşünüyorum. Tuna'dan da 3 puanla ayrılıp önümüze bakacağız. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Tuna Bey, ne söyleyeceksiniz? Bir önceki maçı kaybettiniz. Öncelikle isterseniz ondan başlayalım.
Taktik basit. Şu 9 nolu şortlu hareketli bir çocuk var. Onu alırsak maçı da alırız. Sevgili Kirazoğlu ailesi ve sevgili Şebnem Oyunda ailesi, sizleri bu maçın sonunda hem güldüreceğiz hem üzeceğiz. Üzerken güldüreceğiz. Haberiniz olsun.
Beyler geçen maç süper oynadık. Biraz zor da son dakika golümüzü attık. Bu maç Tuna'nın taktiğini ben duydum Sergen. Bu maç seni kıstıracaklarmış. Seni hareketli görmüşler.
Taktik maktik yok, bam bam bam.
Halbuki takımın yıldızı benim zaten. Yanlış kişiye gittiler. Yani burada biz de senin üzerinden dönüyormuşçasına oynayıp bana atıyoruz. That's the football, it's the football. Yes. Hocam biz hazırız.
<laughs> Biz de hazırız kardeşim.
Hakemle ne konuştular? Hiç, fair play. Alabilir misin? Merhaba tüm futbol severler, merhaba değerli seyirciler. Nvidia Türkiye'nin YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün YouTuber Halı Saha Ligimizde 3. maçımız gerçekleşecek. Ben spikeriniz Enis Kirazoğlu. Enis'in takımı yani Kirazoğlu ailesiyle Panda İdman Yurdu'nun maçını yanımda Mete Hocam'la birlikte anlatmaya çalışacağım. Mete Hocam merhabalar.
Merhabalar tekrardan. Büyük bir heyecan var içerisinde çünkü Enis ve Tuna maç öncesinde kıran kırana bir mücadeleye girdiler. Söz dalaşına ve mücadele başladı. Bakalım nasıl yansıyacak bu mücadeleye.
Şimdi Batuhan sağdan indiriyor Furkan karşısında. Bu arada Kirazoğlu ailesinin 3 puanı var ligde. Panda İdman Yurdu'nun ise maalesef hiç puanı yok. Kirazoğlu ailesi geçen oyunda özellikle paslı oyunuyla dikkat çekmişti. Yeşil formalı takım Kirazoğlu ailesi bu arada. Koral şimdi Sergen. Geçen maçın yıldızlarından bir tanesi Sergen de Enis Hoca. Sergen değil Koral'ı tercih etti. Sürpriz bir pas Koral Furkan'a verdi. Burada bir pas oyunu çeviriyor yeşil takım. Çok pas yapan bir takım. Furkan'dan şık bir pas geldi bu arada. Sergen.
Kesinlikle ve yeşil takım pası çok iyi yapmaya başladı. Hani iyi yapıyorlar. Yeni oynamalarına rağmen güzel bir uyum yakaladılar.
Evet, maçtan önce Enis Hoca'dan çok çalıştıklarını söylemişlerdi. Kendilerine inanıyorlardı. Mete Hoca bu arada maçın hakemi olarak sahada duruyor. Koral Enis Hoca'ya verdi.
Hoca üşümüş galiba.
Evet, Hoca üşümüş.
<laughs> Çık bir vuruş.
Enis Hoca şık bir vuruş.
Ama gol gelmedi. Hakem de zaten bunu belirtti. Şimdi Kerem ve Boşluk ikilisiyle Panda İdman Yurdu hücuma kalkmaya çalışacak. Kaptırılan bir top gol getirebilir aslında bu pozisyon. Vuruş ve gol.
Ve geldi. Sergen'den gol geldi.
Yalnız hoca maçın golünü vermedi. 3 pastan önce gol vermem dedi hoca.
Evet.
Biz az önce bunu duyduk.
Ancak şöyle bir kuralımız vardı. Hoca onu unuttu sanırsam. Rakip sahada kapılan toplarda 3 pas kuralı aramıyorduk. Hoca herhalde rakip sahada olmadığını düşündü pozisyonun.
Hoca üşüdüğü için de belki unutmuş olabilir. Çünkü üşüme onda unutkanlık yapan bir durum. Hani kendim gibi tanıyorum.
Bu arada bir itiraz durumu. Furkan'ın orada presi var. Furkan'la Tuna birebir kapışıyor. Tuna aldı. Orada bir faul pozisyonu vardı. Tuna gerçekten itti ama hakem bunu görmedi. Kameraların önünü kapatmış çekilmemesi için. Şimdi Kerem.
Hakemin yalnız duruşu sanki muhtar gibi duruyor.
Boşluk bu arada. Boşluk. Şık hareketler. Furkan orada basıyor. Furkan boşlukta mücadelesini kazandı. Şimdi baktı. Geriye doğru döndü. Geride Sergen. Şık bir hareket. Karşısında Batuhan var. İki genç yetenek. Batuhan pasını verdi. Koral baktı Enis Hoca'ya doğru. Kaleye giden top gol.
Oo, gol.
3 pas bir gol. 3 pas bir gol. Korner. Reminder geçiyordum sürekli. 3 pas bir gol.
Şimdi turuncu takımda hücum şansı. Panda aldı. Şimdi topu Tuna
Ortada Kerem top istedi. Kerem aldı.
Kerem'e verdi. Kerem şut mu çekecek, pas mı verecek? Bunun karmaşasını yaşadı. Tuna tekrar. Tuna hocam, yani Tuna'da bir eksiklik var. Nedir bu? Ben anlayamadım.
Bu arada Furkan topu kaptı. Enis'e verdi. Enis şimdi baktı. Bir kontratak. Hocam hemen o konuya döneceğim şu ataktan sonra. Sergen rakibini inanılmaz geçti ama dışarıda.
İnanılmaz bir hareket, aman yarabbi.
Zaten girse de sayılmaz. Nasıl bir şeydi ya?
Hocam Tuna geçen
Arkadaşlar yetenekli skill pointslerimizi Hocam!
Bir olay oldu bu arada. Evet, yine aynı adam yine yerlerde.
Arkam dönüktü, ben büyüklerimize inanırım.
Hoca ayıp ya. Faul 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 ver hocam.
Hocam sarı kart, sarı kart çıkarır mısınız?
Hocam yani.
Sen iyi kaçıyorsun.
Zaman geçiyor güzel. Güzel güzel.
Hareketleri.
Bunu sever. Enis Hoca bu zaman oynamaları seviyor, evet.
Sever. Sever.
Seviyor. Hocam Panda'nın durumu şu. Geçen YouTuber'lar turnuvasında, YouTuber'lar halı saha turnuvasında, bundan önce yapılan turnuvada Panda gerçekten oyunun en büyük adamlarından bir tanesiydi.
Evet.
Fakat burada biraz sanki o geçen sürede formundan düşmüş.
Yani maçtan önce böyle ağır bir yemek mi yemiş? Yoksa bu maça çok mu motive olamamış bilmiyoruz ama sahada yok gibi.
Rakipten kaptım. Rakipten kaptım. Rakipten alınan da golü veririm. Tamam.
Evet.
Evet, Mete Hoca burada golü verdi. Mete Hoca
Rakipten alınan da golü veririm.
Mete Hoca'nın biraz eyyamcı olduğunu düşünüyorum ben şu anda.
aynen burada katletti şu an maçı.
Lan siz seni az önce yaptığın hareket. Yap yap bir daha çek kamerayı. Ne yapıyorsun?
Yani ben şimdi golü vermesem şunu göremezdik yani. Bunun hakkını vermiş olayım.
Aslında maçtan önce de Mete Hoca'nın turuncu takımla bir diyaloğa girdiğini gördük. Kameralara yansımadığını gördük ama o diyaloğu biz kendimiz gördük.
Sanırsam bir şike kokusu burada ben hissediyorum şu anda.
Yani bilemiyoruz tabii, günahını da almayalım ama yani.
Bence bir günahını alalım. Burada resmen yemiş yani.
Alalım mı? Alalım. Evet.
Burada yeşil takım yemiş. Şu an beraberlik golü geldi.
İnanılmaz.
1-1. Bakalım yeşil takım bunun üzerine nasıl cevap verecek. Bu arada gol!
Gol!
İnanılmaz bir gol.
Enis.
Sabahtan beri pas yapıyorsun.
Arkadaşlar bu adam 3 pası yaptı, golü attı.
Lan ne 3 6 pas yaptı.
Verdi. Hoca evet golü verdi.
Sevinmiyor muyuz? Hocam.
Hoca 2 yaptık, 2 yaptık.
Evet, bu arada yeşil takımın gol sevinci.
Hocam atlatmadım, gel buraya.
Hocam. Hocam gol sevincimizi çeker misin? Ben. Kar yağıyor zaten.
Oo, bu arada Sergen'den bir FIFA gol sevinci geldi.
Hocam süre eklenecek değil mi?
Yeşil takım Nusret'i tercih ederken Sergen
Gol sevinci falan ayıp oluyor.
Siz de ekleriz, oraya da ekleriz.
klasını konuşturdu.
Sıkıntı
FIFA'yı tercih
Klasını koydu.
yok çocuklar, devam.
etti. Cevap verdi.
Kerem böyle bir
Bu arada bir taban var ama vermedi. Kerem çok şık hareketler, müthiş de bir gol.
gol pozisyonu. Ama hoca golü vermedi. 3 pas yapılmadığını söyledi.
İptal.
Gönüllerin golü. Ben bunu
Ya sen attın zaten.
Yani bunu Mete Hoca hakikaten vermiş olsa maçı bitirse daha iyi olurdu yani. Verseydi maçı bitirmek daha mantıklı olurdu.
Evet ya, bu kadar da eyyam yapılmaz yani.
Bu kadar eyyam olmazdı ya. Bence o da bunun farkında.
Artık bu kadar da işin suyunu çıkartmayayım diyor yani.
Enis. Enis boşluğu geçemedi. Furkan da sessizliğini koruyan, sanki sahada bir var bir yok gibi bir oyuncu hocam. Ne diyorsun? Sanki sadece görev adamı.
Furkan görev adamı.
Yani.
Pasını alıyor, veriyor, gerisine karışmıyor. Hücumda desteğe geliyor, savunmasını yapıyor. Ama bugün özellikle Tuna'dan bayağı top çaldı. Maçın en çok top çalan isimlerden bir tanesi olabilir Furkan şu anda. Hani birebir mücadelelerde.
Evet, istatistiklere bakıldığında hani şöyle öndeki kağıtlara bakıyorum. Furkan'ın diğer maçta da çok önemli performansının olduğunu görüyorum buradaki
Şu 2, 3. Gol hakkı doğar hocam.
bilgilerden. Şimdi
Yandı yeşil.
Enis sağ sollu hareketleriyle geldi.
Yeşil takım gene orada bir paslaşmalara kaçtı. Şimdi hocam yeşil takım aldı.
Topu çok güzel dağıtıyorlar paslaşarak.
Bir haftalık gol hakkı yapıyor adamlar.
Karşı takım özellikle motive olamadığı bu maçta Tuna kafası karışıyor ve kafasını kaşımakla uğraşıyor işte.
Bu arada çok şık bir çalım. Sergen'den üst üste gelen çalımlar. Şimdi Koral'da kaldı top. Koral çıktı dışarı çıkarttı. Furkan tek top oynadı. Enis Hoca aldı topu. Verdi pasını Furkan'a ve gol!
Verdi Furkan, gol!
Tam Furkan'dan bahsediyorken bu golle de performansını taçlandırdı.
Bu golün gelmesi kesinlikle.
Oo, çat diye ses geldi ya.
Faul faul.
Evet, Mete Hoca'nın cool bir şekilde faul faul demesi.
Faul mü değil mi hocam?
Faul devam abi, devam, avantajı bıraktım. Faul devam ediyorsunuz ki dedim ya. Devam ettiniz dedim. Devam ettiniz dedim. 3-2 durum.
Evet, biz bile yorumlayamadık bunu. Yani öyle değişik bir atak oldu.
Hocam faul dedi ama avantajı oynattı söylüyor. Hani faul ama devam edin dedi galiba. Yeşil takımsa durdu faul oldu diye. Ancak hoca avantajı verdiği için turuncu takıma gene yoktan bir gol kazandırdı.
Evet, nasıl bir eyyam biz anlayamadık. Eyyam içinde eyyam yapıyorlar.
Gerçekten. Sanırsam hakemin de ligde yer alıyor olması ve puanların eşit dağılmasını istiyor olması bu durumda bir pay sahibi sanırsam.
Evet.
Şu anda 3-2 Kirazoğlu ailesi önde.
Kirazoğlu ailesinin bir kaybı Mete Hoca'ya çok yarar çünkü.
Oo. Evet. Sanırsam biraz ligdeki durumları dengeliyor. Şimdi Enis.
Evet.
Verdi pasını Koral. Tekrar Enis oynadı. Enis Sergen'i bekliyor. Enis şık bir hareket. Koral'a verdi. Koral'dan şık bir pas daha. Furkan. Şimdi en geride tekrar oyun kuracaklar Furkan'da. Kirazoğlu ailesi bu bölümde gene pas yapıyor. Her zaman yaptığı şeyi yapıyor. Her zaman yaptığı şeyi yapıyor Kirazoğlu ailesi. Enis baktı şöyle bir Furkan'a çıkardı. Furkan tek top oynadı Koral'a. Koral tekrar Furkan'a verdi. Bu arada Furkan'la Sergen birbirine girdi. Rakip zannetti Furkan sanırsam Sergen çok yakınına gelince.
Evet.
Bir kontratak şansı ama başarısız sonuçlandı.
İsyanlar, isyanlar. Turuncu takım artık isyana başladı. Bunlar artık sürenin azalması.
Hocam bunlar çırpınış artık.
Aynen. Son çırpınışlar olarak.
Yani açık ve net konuşalım. Bunlar çırpınış yani.
Bunları Tuna söylettiriyordur zaten. Yani bu çırpınışlar, evet, bir gol daha.
Bir gol daha.
Turuncu takım iyice koptu.
Sen Enis'e verdin, Enis sana verdi. Gittin kaleye attın.
Hadi hadi hey. Hızlı hızlı.
Bu golü saymadı, evet.
Golü vermedi.
Bu golü saymadı.
Mete Hoca yine golü vermedi. Yani Mete Hoca'nın ne yapmaya çalıştığını anlayamıyoruz gerçekten.
İnanılmaz. İki tane gol vermedi. Bir tane olmayan golü verdi turuncu takım için. İnanılmaz. Bu arada atsa berabere.
Tuna kesinlikle boşta kaçırdı. Son dakikada bu pozisyonu kaçırması.
Gelemedi. Haydi bakalım.
Bir haklı isyan daha. Sergen. Furkan aldı orta alanda. Turuncu takım artık zamanı oynuyor. Maçı soğutuyor.
Gözümüz yok mu kardeşim? Devam devam. Bizim gözümüz yok mu hocam?
Çabuk çabuk çabuk. Hocam biraz.
Kerem aldı. Hoca maçı bitirdi.
Son düdük.
Enis Hoca ve ekibi bu zorlu mücadelede eyyamlara rağmen kazanmasını bildi.
Allah şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Adım adım takımla gurur duyuyorum. Hakeme rağmen kazanmayı başardık. Hakeme rağmen şikeyi kırdık bir kere.
Biz o zaman son sözlerimizi söylerken Şebnem'e bağlanalım. Şebnem şu anda arkadaşlarımızı yanına alacak.
Ne diyorsun hocam yani sözlerimize ne diyorsun? Tuna üstüne çok yürüdük aslında Tuna'nın ama Enis Hoca ve ekibinin performansıyla Tuna'nın bu performans düşüklüğü arasındaki o farkı nasıl değerlendireceksin?
Valla yeşil takım Kirazoğlu ailesi iyi çalışmış. Bu çalışmasının da karşılığını vermiş. Bir sonraki maçta bakalım göreceğiz ligdeki dengeler nasıl olacak ama şu anda Enis Hoca çok avantajlı. Kirazoğlu ailesi çok avantajlı çünkü 6 puanla Ligde lider durumda.
Lider.
Maç fazlası lider durumda.
Liderdir.
Bir sonraki maç izleyeceğiz, göreceğiz diyelim.
Adım adım şampiyonluğa gidiyor Enis Hoca. Keşke bunu Alanya'da da yapabilse ama anca buralarda.
Evet. Bu tarz laf çarpıtmalar çok hoş olmasa gerek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölüm yakında burada.
Hoşçakalın.
Maç sonu tekrardan takımların yanındayız. Öncelikle kazanan takımı tebrik ediyoruz. Enis Kirazoğlu.
Teşekkür ederim.
Sizden başlayalım isterseniz, ne diyeceksiniz?
Tabii. Tuna iyi mücadele etti. Hakemin desteğinin arkasına aldı ama bizim için fark etmedi. Sonuçta çok iyi pas yaptık. Çok iyi oynadık. Ulan bayağı da iyi oynadık yani. Takımımı tebrik ediyorum. Tuna'ya da. Öyle yani.
Geçmiş olsun.
Hayırlısı.
Tuna Bey geçmiş olsun. Tekrardan bir yenilgiyle dönüş yapıyorsunuz.
Evet.
Ne diyeceksiniz maçla ilgili?
Ya şimdi karşı takımda bir çocuk vardı. Çok iyi oynadı.
Benden mi bahsediyorsun?
Terbiyesiz.
Benden mi bahsediyorsun?
Evet, evet Enis hocam. Ya müthiş oynadı. Biraz ambal olduk ama yine de elimizden gelen savaşı verdik. Önemli olan tabii kazanmayı gönül ister ama biz mücadeleyi verdik. Bir de o son saniyede kaçırmayaydım iyiydi ama kısmet olacağı yokmuş ya. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Puan için devam edeceğiz.
Ben kazandım bu arada. Bir daha altını çizmek istiyorum. Ben kazandım.
MVP.
Ben kazandım. Ben. Tek başıma. Ben sadece ben.